Yeşil Teknoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Romix rt20 model aksiyon kamerası incelemesi yapacağız. 2.4 GHz RF görüntü aktarımı sağlıyormuş. Anti-shake DSP yani sallantı önleyici özelliği bulunuyor. 3040'a 2160 4K çekim yapabildiğini iddia ediyor. 16 megapiksellikte bir kamerasının olduğunu, 30 metre su altında da çekim yapabildiğinizi söylüyorlar. Tabii ki bunları kullandıktan sonra görebilirsiniz ancak bunlar sadece üzerinde yazan ibareler. Yan tarafında da smartphone'la, cep telefonlarınızla bağlantı kurabildiğinizi söylüyor. Ben kullanmadım ancak muhtemelen bir yazılımla uzaktan kameraya bağlantı kurup videoyu görüntüleyebiliyorsunuz. Hemen sol tarafında da arabalarda, bisikletlerde, yelkenlilerde ve su altında cihazı kullanabildiğinizi söylüyor. Gördüğünüz gibi kameranın hemen yan tarafında da bir uzaktan kumandası bulunuyor. Bu kumanda vasıtasıyla fotoğraf ve video çekme özelliğini aktif edebiliyorsunuz. İsterseniz kutumuzun üzerine bir yakın çekim yaparak detaylı inceleyelim. Evet, biraz önce bahsettiğim ibareler gördüğünüz gibi üzerinde, hemen şu şekilde de göstereyim. Özellikleri de bu arka kısımda belirtilmiş. 4K ve 2K çekim yapabildiğini görebiliyorsunuz. 4K'da 30 FPS, 1920'ye 1080p yani Full HD'de de 60 FPS alabildiğinizi iddia ediyor. MPEG 4 kalitesinde çekim alabiliyorsunuz. 30 metre yine su altı çekim yapabildiğinizi görüyorsunuz. Detaylı üzerinde aldığınızda incelersiniz. İsterseniz kutumuzun içerisine hemen bir göz atalım. Önemli olan kutu içeriği. Bunun kutu içeriği ne kadar bol olursa bu tip cihazlarda o kadar önemli. Evet, uzaktan kumandamızı hemen alıyorum. Kaliteli bir uzaktan kumandası var. Böyle yakından da size 4K çekim yaparak detaylı göstereyim. Arka tarafı da su almaması için vidalı tasarlanmış. Hemen cırt vardı burada bir yerde. Evet, şuradaydı. Bu cırtla da kolunuza bunu bu şekilde montalayabiliyorsunuz. Yani çekimi saat gibi kolunuza takıp bu şekilde çekim yapabiliyorsunuz. Hemen kolayca buradan başlatabiliyorsunuz. Güzel bir düşünce. Bunu hemen kenara alalım.
Aparatlar çokça konulmuş içerisine ancak 3M bantla yapıştırabiliyorsunuz. Vakumlu bir yapısı yok. Vakumlu olsa araç içi çekimlerde daha rahat ederdik. Bir araç çekimi yapmak istiyordum aslında. 3M'li olduğu için cama bir yere yapıştırdığınızda geriye alma şansınız fazla olmuyor. Kopartarak almanız lazım. Tekrar bant yapıştırmanız lazım. Bu şekilde bir aparat daha çıkıyor içerisinden. Micro USB şarj aleti bulunuyor. Çok da kaliteli mi bakalım. Fena değil. Kablosu yumuşak yapısı var. Micro USB şarj kablosu bulunuyor. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi bir tripoda bağlamak için ekstra bir aparat. Açmamıza da gerek yok zaten. Görünüyor kamerada. 2 adet de bu şekilde bağlama halatı koymuşlar. İşte motosikletinize falan montalayacağınız zaman bunlarla monte edip arkadan video çekme imkanınız olacaktır. En çok bu tip cihazları zaten motosiklet kullananlar kullanıyor. Şu şekilde bir aparat daha çıkıyor içerisinden. Bir tane tripod sabitleme aparatı bulunuyor. Gördüğüm kadarıyla. Bir tane daha yine şu 3M'li aparattan bulunuyor. İçerisinden bir adet de gördüğünüz gibi USB kart okuyucu çıkıyor. Kataloğumuz çıkıyor içerisinde. İngilizce olduğu için çok da bizi ilgilendirmiyor. Hemen kenara atıyoruz. Kameramıza sıra geldi. Evet. Sualtı çekimi için güzel korumalı bir yapısı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alt tarafa sabitleme kısmı var. Şu şekilde bunları sökebiliyorsunuz. Vidalı kısım diğer tarafta kalıyor. Evet, ön tarafta bir açma kapatma tuşu bulunuyor. Basalım. Evet, welcome dedi. Hemen kameramız açıldı gördüğünüz gibi. Yalnız daha iyi net çekim yapabilmek için bu kutuyu açacağım ben. Şu üzerindeki tuşla da fotoğraf çekebiliyorsunuz veya videoyu başlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Yan tarafta da menüde gezinti tuşları bulunuyor. Hemen ön taraftan menüye geçiyorsunuz. Tekrardan bastığınızda menü ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şurada bir gördüğünüz gibi ok işareti var. Bu ok işaretine bastığınızda şuradan çekiyorsunuz. Mandallı bir yapısı var. Atıyorsunuz ve contalı yapısı önümüze çıkıyor. Şu conta vasıtasıyla su geçirmesini engelliyor.
Kamera. Evet arkadaşlar, kamera bu şekilde, gördüğünüz gibi kaliteli bir ön yüzeyi var. Plastik olarak güzel bence. Ben beğendim. Hemen yan tarafında iki adet ok tuşu var. Hemen sol tarafında gördüğünüz gibi micro USB şarj girişi var ve data aktarımı sağlayan bir giriş bulunuyor. Hafıza kartımız da hemen yan tarafında bulunuyor. Hafıza kartımızı çıkartalım. Çünkü bir kapatalım cihazımızı. Hemen kapatıyoruz. Pilini göstermek istiyorum size. Bu cihazın zaten en önemli özelliği diğer cihazlardan farklı olarak bataryasının kapasitesi. Evet, şu şekilde sallayarak çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi güzel kaliteli bir pili var. Gerçekten elinize aldığınızda anlıyorsunuz zaten. Evet, şu şekilde göstereyim. Lityum iyon 3.7 volt 1050 mAh 3885 watt saatlik bir pili bulunuyor arkadaşlar. Normalde diğer cihazlarda, buna benzer cihazlarda bu 1050 mAh'lik batarya kapasitesi genelde 900-950 mAh civarlarında geziyormuş. Araştırdığım kadarıyla bu kameranın farklı olarak özelliği bu. Yani bataryasının daha uzun gitmesi. Hemen ön taraftaki gördüğünüz gibi tuşa tekrar basıyorum. Şu anda kamera modunda 12 megapiksel. No card diyor. Hemen sim kartımızı takıyoruz. Sim kartımızı taktık. Resolution kısmı ok işaretiyle ilerliyoruz. Üstten tıklıyoruz. Evet, 1080p'ye 1920 gördüğünüz gibi Full HD çekimi ayarlanmış durumda. 60 FPS olduğu için bunda çekim yapacağım. 4K 30 FPS'te çekim yapabiliyor. Gün ışığında çekim yapmanızı tavsiye ederim. Işıklı bir ortamda güzel çekim yapıyor. Yalnız ışıksız ortamda ben beğenmedim açıkçası. Firma ile görüştüğümde de ışıklı ortamda çekim yapmam gerektiğini söylediler. Yani ISO oranı düşük. Karanlık ortamda güzel bir çekim elde edemiyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. Evet, 0 0 Motion Detection gördüğünüz gibi 10 yapıyoruz bunu. Yalnız bu pili çıkartıp taktığımızda her seferinde bunları ayarları yapmanız lazım. Ses kaydı yapıp yapmayacağını ayarlıyorsunuz bu kısımdan. Tarihi gösterip göstermeyeceğini. Evet, image size dediği 3 megapikselden 12 megapiksele kadar fotoğraf kalitesini ayarlayabiliyorsunuz. Biz 12 megapiksele ayarladık. Kalite kısmını fine yapıyoruz. En iyi yani. Capture mode, otomatik kapatma, dil seçeneği Türkçe yok zaten, İngilizce. Beep sound buradan on diyerek gördüğünüz gibi beep sesi aktif edebiliyoruz. Tarih, zaman ayarları, araba modu, Wi-Fi SSID'si yani şifrelerini de görebiliyorsunuz. Kullanıcı adı şifre kısmı. Buradan ön tarafa basarak normal menüye dönüyoruz.
Evet, Default Settings'ten de bütün ayarları sıfırlama yapabiliyorsunuz. Yani bu menü olarak bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi avucumun içinde boyut olarak gayet küçük bir kamera. Yakından da göstereyim. Yani cep telefonunuzda uzaktan da görüntü aktarımı yapabiliyorsunuz. Buradaki ışık yeterli değildir bence, ancak bir kayıt yapacağım. Bilgisayardan da bakacağım. Sonra kayıt güzelse bu kaydı da ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, şu şekilde ışığa doğru kaydımızı yapalım. Normalde ışıksız ortamda arkadaşlar bayağı kötü. Ancak gün ışığında sizi tatmin edeceğini düşünüyorum. Evet, şu şekilde kaydımı yapıyorum. Bunu da videoya ekleriz. Farklı olarak ne anlatayım size? Evet, basılı tutarak da kapatıyorsunuz. Şu önündeki bandı kaldırırsanız daha kaliteli bir görüntü elde edersiniz. Hemen arka tarafı kapatalım. Evet, aparatları da bu şekilde arkadaşlar. Eğer gündüz çekimini yapabilirsem de gündüz çekimini de ekleyeceğim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Yapacağım. Bilgisayardan da bakacağım. Sonra kayıt güzelse bu kaydı da ekleyeceğim arkadaşlar. Evet.